Sen Çal Kapımı 43. bölümde neler olacak? Kiraz babasının Serkan olduğunu öğreniyor mu? Serkan'ın vereceği o şok karar ne? Eda şimdi ne yapacak? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizimize destek olmak isteyenler kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Serkan ve Kiraz çok iyi bir baba kız diyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz? Görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı ve Serkan sonunda gerçekleri öğrendi. Eda ve Serkan arasında bu olay sonrası bozulacak olsa da Serkan bu küslüğü fazla uzatmayıp Kiraz'a gerçekleri nasıl açıklayacağını araştırmaya başlıyor. Kiraz küçük bir çocuk olduğu için çarpıcı gerçeği öğrenmesi onun etkileyebilir. Bu yüzden Eda ve Serkan biraz temkinli davranacaklar arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.